Hoş geldin Süleyman'ım.
Hoş bulduk Züleyha. Züleyha bugün çok yoruldum. Bir çay koy da içelim.
Çay hazır Süleyman'ım. Hemen koyayım. Buyur Süleyman'ım.
Eline sağlık Züleyha.
Günün nasıl geçti Süleyman'ım?
Günlük aynı işler Züleyha'm. Zeytinleri budadım. Hayvanları otlattım. Senin alınacaklarını aldım.
Güzel Süleyman'ım. İyi Süleyman'ım. Hayırdır inşallah. Hoş geldin muhtar emmi.
Hoş bulduk kızım. Selamünaleyküm Süleyman.
Aleykümselam muhtarım.
Otur otur.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur gel şöyle otur muhtarım.
Oturalım bakalım. Ne yapıyorsun Süleyman, nasıl gidiyor?
İyi gidiyor muhtarım. Allah razı olsun. Seni sormalı.
İyi, ben de ne yapayım işte, aynı bildiğin işte muhtarlıkla uğraşıyoruz. İş güç devam. Senin nasıl gidiyor tarla bahçe işler?
İyi gidiyor muhtarım. Gidip geliyoruz işte.
İyi.
Çay içer misin muhtar emmi?
Sağ ol kızım ya. Ben hemen kalkacağım zaten. Bir emaneti vardı Süleyman'ın, onu getirdim. Süleyman, sana bir zarf geldi resmi.
Hayırdır muhtarım, bir şey mi oldu?
Buyur, onu getirdim sana oğlum.
Hayırdır muhtarım, bir şey mi oldu?
Hayırdır inşallah. Bilmiyorum ki oğlum, bak bakalım.
Hayırdır? Neymiş o?
Hanım, askeriyeden seferberlik ilanı gelmiş. Yarın öğlen teslim olmam gerekiyor.
Süleyman'ım bana müsaade. İşler beni bekliyor.
Buyur muhterem, müsaade senin.
Hadi, hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ ol muhterem.
Ha, gitmeden de bana uğra.
Tamam muhterem, uğrarım. Züleyha'm hakkını helal et. Allah'ın izniyle sağ salim kavuşacağız.
Helal olsun Süleyman'ım. O sırada bebeğim de doğmuş olacak. Seni birlikte karşılayacağız.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz anacığım.
Aleykümselam.
Hoş geldin.
Hoş bulduk kızım, hoş bulduk kızım.
Buyurun babacığım, buyurun anacığım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk oğlum.
Evlatlarım niye suratınız asık?
Anacığım, askeriyeden seferberlik ilanım gelmiş. Yarın öğlen teslim olmam gerekiyor.
Allah'ım inşallah bize kavuşmayı nasip eder yavrucuğum.
Amin anacığım, amin.
Yiğidim, evladım. Allah hayırlısıyla gidip gelmeyi nasip etsin.
Amin babacığım, sağ ol.
Canım oğlum. Süleyman da bize emanet.
Sağ ol babacığım. Anacığım, saçıma neden kına yakıyorsun?
Ah oğul, bizde üç şeye kına yakılır. Biri gelinlik kıza, gittiği ailesine, çoluğuna, çocuğuna kurban olsun diye. Bir de kurbanlık koça kına yakılır. Allah'a kurban olsun diye. Bir de askere giden yiğitlere yakılır. Vatanına kurban olsun diye.
Kim var orada?
Dur, teslim ol.
Süleyman! Süleyman! Süleyman, dayan koçum, bırakma bizi. Dayan aslanım.
Süleyman.
Dayan. Doktor, askerimiz nöbet yerinde vuruldu.
Hemen getirin. Yatırın sedyeye. Süleyman, Süleyman, uyan aç gözlerini. Süleyman.
Ne oldu bana?
Nöbet yerinde göğsünün altından vurulmuşsun. Tedavini yaptım, yaranı temizledim. Korkacak bir şey yok.
Süleyman! Aslanım, eşinden bir mektup var. Bunu bizzat kendim getirmek istedim.
Sağ olun komutanım.
Süleyman'ım, evimin direği, can yoldaşım. İki gözüm Süleyman'ım. Karnımdaki emanetinle hasret deryasındayım. Ekmeksiz oluruz da vatansız olamayız Süleyman'ım. Evladın bana, vatan sana emanet canparem. Her gün namazımda, dualarımda sen varsın. İyi ki evimizin direğisin. Güzel yürekli Süleyman'ım. Bir kuru ekmeğe razıyım seninle. Yeter ki bitsin bu hasret. Yeter ki bitsin bu özlem. Seni düşlüyorum canparem. O mutlu günlerimizin hayaliyle yaşıyorum. Hasretimsin, nefesimsin koca Süleyman'ım. Seni Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kal Süleyman'ım. Hoşça kal iki gözüm. Hoşça kal sevdiceğim. Hoşça kal.
Selamünaleyküm Mustafa.
Aleykümselam muhtarım, hayırdır?
Muhtar emmi, muhtar emmi, niye geldi bu asker?
Yiğit Süleyman vatanımız uğruna şehit oldu, başını sağ olsun.
Süleyman'ım, Süleyman'ım.
Maraş'tan bir haber geldi. Maraş'tan bir haber geldi. Dediler ki Merik öldü oy. Keşke Merik ölmeseydi. Keşke Merik ölmeseydi. Kırılaydı elim kolum oy. Oy Merik, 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 ben kurban.
Eledim, eledim, hök eledim. Aynalı beşikte
Öpeyim anacığım.
bebek eledim.
Süleyman'ım, yiğidim. Sen de baban gibi yiğit bir asker olacaksın.
Beşikte yavrum bebek beledim. Büyüttüm, besledim, asker eyledim. Gitti de gelmedi.